Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video serimle karşınızdayım. Umarım hoşunuza gider. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Bap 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 bam. Bap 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 bam.
Karşılaşma bulundu.
İkisi de midde.
Duvar kuruldu.
Lan ne yaptın? Lan ne yapıyorsun? Adamların alayı midden girecek sayende.
Middeydi.
Tamam. Bunu verirsek çıkalım, bir daha oynamayalım Berat.
Geldi bir daha.
Orası evladı ölecek. Gel.
Toptan Phoenix'miş bu.
Rakip öldürüldü.
Lan oğlum Sage bana zararsın, yemin ediyorum.
Bacaklarım Ne maçtı ya?
Bana oynuyorsun Sage.
Hop demir 3.
Ayakta kalan son oyuncu.
A'dalar.
Ben de aynı bakayınca. Neredeler?
Tam kafadan. Ultim hazır. Gök aldım. Nasıl bunu adam sandım ya?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Sage kaldır sana beni Sage. Oyuncu musun be ya?
Görevin daha bitmedi. Göremeyeceksiniz. Bariyer kuruldu.
Sage ya.
Eğer yurt dışında boyalı arabaları falan.
Atacağın slow'a var ya.
Ya arabanın boyası olunca falan.
Sen gacı mısın? Eğer başka bir ülkeye gidip araba almak istiyorsan oradan kalmış olman
gerekiyor ve Her yıl
Aynen orada. Çatışma Sage sen. Sen çatışma, sen tahrik et.
Bu kadar her yıl.
Vergi para. Vergi vermeyecek. Vergi vermek istemiyorsan.
Bir düşman kaldı.
Vergi.
Marketteydi en son.
Tamam gel sayta.
Ha geldi sol.
Poyraz geliyor. Duruyor.
Yerde kal.
Duruyor. Gel buraya. Yukarıda bir var lan, sesi geliyor.
Tarek gitti.
Arkaya pusmuş ya.
Adamı duymadın mı?
Oo tek yedim, tek yedim, tek yedim.
Tamam.
Linkli bu arada.
Oo Ghost. Önümde Ghost var.
Aynı ikisi de yukarıda ama biri şeyden evet oradan gelecek Sova.
City'ye koş. Adamın 10 canı var.
A'da düşman görüldü.
Dingim var. Dingim var. Vallahi bak.
Allah çarpsın.
Gördün?
Bir düşman kaldı.
Heaven'da. Rampadan geliyor. Arkanda arkanda.
Oğlum siz nasıl duyuyorsunuz?
Abi adamdaki şeye bak ya, rahatlığa bak.
Hop. Midraşladık da midden sonra sıkıntı ya.
Ha bu Arda bu galiba. Değil galiba.
Ya, bu turu, bu savaş müziği.
Ultisi varken Bucky'yi seçen koca herifti.
Bak daha iyi.
Ya bu değil.
Savaş müziği.
Vay canına.
Bir tanesi ölecek.
O kadar çok kapıştım ki ben onunla artık biliyorum. Spotify'dan ya.
Tam kafadan.
Ha bu galiba. Ha
Abi.
Be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven. Ya bu Pink ne abi?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Burası smoke.
Arda bu çok
Bir düşman kaldı.
Adamı koşarak sıktım, HS yedi.
Buldum.
Aa, arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor.
Gri. Nerede, burada mı?
Hayır, benim arkamda şu an.
Camda. Heaven ya. Taretimiz gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Uuu gri. Bunlar niye söylemedi Sova'nın orada olduğunu? Nerede, burada mı?
Hayır, benim arkamda şu an. Ben ne dedim ya? Ben demedim mi üstümde diye.
Camda dedim. Camda yok.
Al. Mal. Lazım olur.
Al.
Benim biliyorsun.
Bunlar ya.
Allah kurtarsın.
Alarm botu çıktı.
Arda ölmeni bekliyorum.
Alarm botu düştü.
Arda harbi git öl ya. At silahlarını git öl kanka.
Gözcü yerleştiriliyor.
Güzel bir anlaşma.
Koş koş. Ya nasıl ölmüyor abi?
Spike aldı.
Helal lan.
Öl.
Bot dönüyor.
Öl artık.
Hayır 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 hayır. Çok unlucky oldu lütfen.
Sarmal bomba çıktı.
Ya böyle bir oyun olamaz abi. Bana atmaya çalışıyorum.
Etti mi üç? Ayakta kalan
Arkamdan gelmiş. Tünelden dolaşmış.
Öldürmeye çalıştığımız adam hala yaşıyor.
Botu geri çekiyorum.
Ay. Oo.
Önemli.
Aa öldü.
Gel gel buradan gel. Tamam gel gel. Gel
Oyun bitti.
City'den dön.
Alarm botu çıktı. Tarek
Öldü.
Görüş kısıtlanıyor.
Bot dönüyor.
Pes edemezsin. Uyan.
Burada bir yerlerde. Sen nereye çeker?
Ya 104.
Kuruyor bu arada.
Kuruyor mu?
Armor almış ya.
Yani kim kurmak?
Spike yerleştirildi.
Biraz çok iyi tepe attım orada, adam beni fark etmiyor. Beyni yok.
Değişken silindi.
Bir düşman kaldı.
Ay çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum.
Narpi öldü. Oo!
Kol nerede? Kolu kalmamış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kol kaldı.
Kol yok.
<laughs> Kol. Gün değil. Oo, adamın kafayı patlattım. Buraya götürmem.
Affedersin.
Yavaş yavaş.
Aa!
Spike A'da düştü.
Aa! Çattım.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyor.
Adam kaldı mı?
Bir düşman kaldı.
Kalmamış.
Biraz adamın üstüne sıfır taş attım.
Ya ben nasıl öldüm?
Hop.
Ya dikkatimi dağıttı.
Çok güzel oğlum. <laughs>
Beyler dönmez bu maç.
Arda koş.
Bence de dönmez.
Reyna sen üste çıksan.
Ah, gitti taret.
Yok kardeş.
Buz ya.
Çıkamam. <laughs> Çıkamam.
Aynı yere 3 tane smoke atarsanız ölmem.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
80 vurdum ona. Site'da, site'da, site'da. Site'da kardeşim.
Hepsi mi öldü?
Adam vuruyor. Değil.
Yapmam gereken
Evet, bir video serimin daha sonuna geldik. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.